Hayata karşı dürüst ol. Kimse adil bir dünyada olduğumuzu söylemiyor. Kimse bu gezegenin toz pembe olduğunu da. Kendine dürüst ol. Kim olduğuna karşı dürüst ol. Nörolojik, epigenetik harika bir yapıya, muhteşem bir sistemler bütününe sahipsin ama keşfedebilirsen. Merhaba, ben Saadet Şen. Hayatta bir deneyim yaşamaya çalışırken işimiz endişe ve korkuya saplanıp kalmak değil, açık olmak, gerçeği bilmek için açık olmak, hazır olmak, yetersizlik gösterdiğimiz başlangıçlara, kırılganlık göstereceğimiz sonlara, tekrar ve tekrar kurmalara, yıkılmalara, haksızlıklara, memnuniyetlere, memnun olmadığımız durumlara, sıkılmalara, utanmalara, utanmazlıklara. Tabii ki bulduğumuzu sandığımız sevgiye, bizi bulan sevgisizliklere, kaybetmelere, aldatılmalara, felç eden sağırlıklara, içinden çıkılamaz sandığımız durumlara, ulaşılamaz sanılan hedeflere, geçilemez sanılan duvarlara, bizim özenle yarattığımız kaoslara. Hayat çok kısa. Filozof Gandhi'nin dediği gibi biz insani bir deneyime sahip ruhsal varlıklarız. Buraya yapmaya geldiğin şeyi yap. Kendi en doğru halini, kendi en iyi versiyonunu gerçekleştirmek en büyük işin. Bu senin işin. Başkaları seni anlamak zorunda değil. Seni desteklemek zorunda değil. Katkı yapmak zorunda değil. Bu senin görevin, bu senin hayatın, bu senin işin. Bunu gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa yap. Her zaman yapmak istediğin, yapmadan duramadığın, yaparken dünyayı unuttuğun şeyi yapmak. Belki bu senin için yazmak olabilir. Fotoğraf çekmek, çocuk büyütmek, şahane pastalar yapmak. Bu senin alanın, bu senin şovun, bu senin yolculuğun. Nitelikli bir yaşam kurmanın ne yazık ki kestirme bir yolu yok. Kısa yol sıradan olmanı sağlar. Düş kırıklığı ve çaresizliğe neden olur. Kendini tanımana engel olur. Kolay ve hızlı bir yolu yok. Hiçbir zaman olmadı. Bunu gerçekleştirmek adına içinde büyümeye yarayacak bir uygulama yaratmaktır görevin. Kabul edersen hayat ödülleriyle gelir. Kabul etmez direnirsen sistem kendini kapatmaz, seni tüketir. Herkes bir şekilde taraf olmak zorunda hissediyor kendini. Hangi tarafta olmayı seçersen seç, kendi merkezinde kalarak ışığını ortaya çıkarmak için, kendi en iyi halini gerçekleştirmek için gerçekte kim olduğunu bilmen gerekiyor. Kim olduğun konusunda bir netliğe sahip olman gerekiyor.
Kimsenin yolculuğu sorunsuz veya pürüzsüz değil. Hepimiz tökezleniriz. Hepimizin aksilikler yaşadığı da olur, batırdığı da. Başarısızlık bir öğrenme şansıdır. İşler ters gittiğinde Nil Nehri'ni hatırla. Nil'in taşması da taşmaması da Mısır için ölüm demekti. Taşma zamanlarını hesaplayabilmek için doğayı, gökyüzünü dikkatle incelediler. Astronomi ve takvim bilgisi büyük bir gelişme gösterdi. Sular altında kalan, kaybolan tarlaların yeniden hesaplanabilmesi ihtiyacı matematik, geometri ve yazının gelişmesine de kaynaklık etti. Yaşanan aksilikler böylece dünya bilimine etki etti. İşler çıkmaza girdiğinde bil ki bu hayatın yanlış raydasın, değiştirme zamanı deme şeklidir. Maya Angelou'nun dediği gibi başınıza gelen her olayı kontrol edemezsiniz ama onlar tarafından alçaltılmamak sizin elinizde. Tabii ki vereceğin tepkiyi kontrol edebilirsin. Ben her başarısızlıkta bunu yaptım. Her yaşadığım krizde, her zor zamanımda. Önce dağıldım. Sonra kendimi, parçalarımı <laughs> toplayıp odaklandım. Bunun bana ne öğretmek için geldiğini sordum. Bazen dersimi alamadım. Tekrar tekrar yaşamak zorunda kaldım. Aynı dersi tekrar bu gezegende yoluna devam eden herkes gibi. Öğrendiğim şey hayatın bize birçok mesaj verdiği. Bu nedenle odaklanmaya çalıştım. Hayatın mesajlarına dikkat etmediğinde zorluklar ortaya çıkıyor. Çünkü hayat her zaman önce bize fısıldıyor. Hayatın fısıltılarını görmezden gelirsen çığlık atacak noktaya gelirsin. Direnç gösterdiğin şey devam ediyor. Bitmek bilmiyor. Sen de soruyorsun. Neden hep aynı şeyi yaşıyorum? Ama doğru soruyu sorarsan, ki bu soru neden ben, neden şimdi değil kesinlikle. Bu durum bana ne öğretmek için burada? Şimdi ne öğrenmeliyim? Tam da ihtiyacın olan şeyi tam da alman gereken zamanda senin öğrenmen için sana sunuyor. Ne zaman anlıyorsun? Yıllar yıllar sonra. Seninle benim aramda hiçbir fark yok. Her şeyi bu gezegene geldikten çok sonra öğrendik. Yürümeyi, yemek yemeyi, okumayı, yazmayı, konuşmayı. <laughs> İyi konuşamadığımı söyleyenler de oldu yolun başında. İyi yazamadığımı da, bir baltaya sap olamayacağımı da söyleyenler vardı. Hatta onların tavsiye ettikleri gibi okumazsam hayatımı bitireceğimi de söylediler. Oysa bir yere varmanın bin yolu vardır. Bunu da sonradan öğrendim. <laughs> Herkes gibi olmamanın, benzersiz olmanın zaten en önemli şey olduğunu da öğrendim. Başaran herkesin bir farkı olduğunu da öğrendim. Neyi yapıp neyi yapmayacakları konusunda sonuna kadar dürüstler. Kendine dürüst ol. Kim olduğuna karşı dürüst ol. Sahip olduğun muhteşem sistemleri keşfetmek için herkesten, her şeyden önce kendine dürüst ol.